Burdur İl Müftüsü Ali Hayri Çelik, Kanal 15 aracılığıyla Peygamber Efendimizin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü olarak idrak ettiğimiz Mevlid Kandili hakkında vatandaşları bilgilendirdi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü olarak idrak ettiğimiz Mevlid Kandili vesilesiyle Burdur İl Müftüsü Ali Hayri Çelik, Kanal 15 aracılığıyla vatandaşları bilgilendirdi. Günün anlam ve fazileti hakkında konuşan İl Müftüsü Çelik, tüm insanlığa örnek olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun insanlık tarihi açısından adeta yeniden bir doğuş vesilesi olduğunu, kölelik kavramı ve cahiliye döneminin son bulduğunu, insanlığın onunla yeniden şekillendiğini ve eşitlendiğini ifade etti. İl Müftüsü Ali Hayri Çelik, modern çağda yaşanan insanlık dışı olayların o dönemdeki iyilik, güzellik ve eşitlik haline geri dönmesi, insanların insanlık kavramını yeniden hatırlaması ve idrak etmesi temennisinde bulunarak herkesin Mevlid Kandilini ve Mevlid-i Nebi haftasını tebrik etti. Bu anlamlı gün ve haftanın sene-i devriyesinde hatırlanmasının amacının da insanlığın özüne dönmesine vesile olduğunu bildirdi.
Bu gece Mevlid Kandili, Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı şereflendirdiği 1462. sene-i devriyesi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa geldiği dönem bir cahiliye toplumu idi. İnsanlık büyük buhranlar içerisinde, sıkıntılar içerisindeydi. Onun geldiği dönemde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evvela insanlara yaratıcılarını tanıttı. Nasıl bir varlık olduklarını öğretti. Bir putların önünde kul ve köle olunamayacağını, alemleri yoktan var eden yüce yaratıcımıza kulluk yapmamız gerektiği, kalbimize imanı yerleştirip dünyada Allah Azze ve Celle'ye sorumlu olarak bir hayat yaşamamız gerektiğini öğretti. Ve onun inşa ettiği toplumda şirkin yerini tevhid aldı, küfrün yerini iman aldı, zorbalığın, zulmün yerini şefkat ve merhamet aldı, cehaletin yerini de ilim aldı. Şimdi özellikle bu modern çağımızda insanların dünyevileştiği, sekülerleştiği şu dönemde, her şeyin madde planında düşünüldüğü bu dönemde Allah Resulü'nün, yani Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın insanlığa hayat verecek, insanlığı diriltecek ahlaki öğütlerine, sünnet-i seniyesine, getirdiği güzelliklere bütün dünyanın, sadece Müslümanların değil, ihtiyacı var. Zira şu anda Afrika'da suya ulaşmak için, gıdaya ulaşmak için açlık sınırının altında olan ve insanların konteynerlarda, mülteci olarak denizlerde sahillere ölülerinin cesetlerinin vurduğu. Yani insanlığın kaybedildiği bir modern asırda yaşıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseyi dışlamadı. Birinci sınıf, ikinci sınıf insan yoktu onun döneminde. Ama o cahiliye asrında zengin, varlıklı olan insanlar birinci sınıf insandı. Diğerleri onun kulu ve kölesiydi. Allah Resulü bütün Müslümanları, insanları tarağın dişleri gibi eşit hale getirdi. Üstünlüğün ölçüsünü takva, Allah'tan korkmak, ona karşı sorumluluğun bilincinde olan insanların üstün olabileceğini Allah Resulü o çağa ifade buyurdu. Yani Birleşmiş Milletler'in insan hakları evrensel beyannamesinin yayınlandığı 40'lı yıllar üzerinden ta geriye doğru gittiğimiz zaman 14 asır geçti. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ekmeğimizi paylaştığımız insanlarla komşusu açken tok yatan bizden değildir dediği ve kendisini düşündüğü kadar kardeşini düşünmediği zaman gerçek mümin olamayacağını ifade buyurduğu ve Medine'de bir İslam kardeşliği inşa etti. Baktığımız zaman bütün dünya Allah Resulü Muhammed Mustafa'nın getirdiği, insanlığa getirdiği o ölçüye muhtaç. Dolayısıyla bugün şefkate, merhamete, paylaşıma, iyiliğe, adalete, bilim ve tekniğe, tekniğin yanında hikmete, yani düşünürken hayata baktığımız zaman ibretle bakabilmeyi, hepsini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Mehmet Akif şöyle buyuruyor, dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona ferdi, medyun ona cemiyeti, medyun ona bütün beşeriyet. Ya Rab mahşerde bizi bu ikrar ile haşret diyor. Dolayısıyla insanlık ona çok şey borçlu. Peygamberimiz büyük bir devrim, büyük bir inkılap yapmış. Gelmesiyle birlikte suyun akışını değiştirmiş. İnsanlığın Allah'a giden yolda ve insanlığı onur ve şerefiyle yaşamada Allah Resulü aleyhissalatu vesselam o çağda en büyük devrimi, en büyük manifestoyu yayınlamış. Dolayısıyla Peygamberimizin doğumu insanlığın yeniden doğumu gibidir. Peygamberimizin dünyaya gelmesi milletlerin yeniden dirilişidir. Bu bakımdan ben yeniden hayatımızın muhasebesini yapıp hangi ölçüde Peygamberimizin öğrettiği ölçülere uygun bir hayat yaşıyoruz? Onun bir hesabının yapılıp Allah Resulü'nün hadisleriyle tekrar biz onun karşısında ne durumdayız? Peygamberimizin sevgisini hangi ölçüde yaşıyoruz? Onun öğretilerini hayatımızda hangi ölçüde yaşıyoruz? Bunun muhasebesini yapıp kendimizle yüzleşmeyi, hayatımıza yeni bir sayfa açmayı, Peygamberimizin getirdiği değerler etrafında toplanıp kardeşçe yaşamayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Bütün kardeşlerimizin Mevlid-i Nebi haftalarını, Mevlid Kandilini tebrik ediyorum.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı hem dünyada hem de ahirette Rabbi Teala bizlere komşu eylesin. Onun emrettiği yolda yol yürümeyi nasip eylesin.